Ah. İçim kanıyor be abi. Gülüm gülüm diye diye koklayamadan, doyamadan nasıl yapar bunu bana ya? İnsan evladına yapılır mı bu ya?
Kadın dediğin enteresan mahluktur paşam. Onlara akıl fikir erer miymiş hiç? Bir hazinenin sırrının peşinde koşmak hava. Asıl kadınları çözmek gerek bence. Asıl sır onlar paşam.
Dedim ona abi, hep dedim. Senin içinde olmadığın tek bir hayalim bile yok dedim. Hayallerimi ezdi be abi. Tuzla buz etti. İçim cam kırıkları gibi dopdolu. Hani o şerefsizler beni ölüme kapattılar ya gemide. Ölüm burnumun ucundaydı. Ölüme beş kalmıştı abi. İşte o an bir tek o geldi gözümün önüne. Sana gelmediğim gün öldüğüm gün demişim ya. Söz vermişim ya ona. O sözün uğruna çıktım ben oradan. İlk ona koşmuşum. Ben ilk ona gidiyorum. O meğer, meğer Ender Puştu'nun kollarındaymış be abi. Dans ediyorlarmış ya.
Ne diyorsun sen paşam? Bana bunu hiç anlatmadın ya. Aklım durdu ya. Nermin bacı.
Şşş. Onun adını burada anma abi. Evet. Maalesef gerçekler bunlar.
Ne diyeceğim? Ne söyleyeceğim bilmiyorum paşam. Dilim tutuldu, aklım durdu.
Hem bir de bana ne dedi biliyor musun? Sen dedi daha iki göz ev tutamazken
Nasıl der ya? Tuttuk ya.
önce dedi be abi. Geç kaldık be abi. Hem de çok geç kaldık.
Her neyse. Dedi ki sen daha iki göz ev tutamazken o bana Ender Puştun'dan bahsediyor. O bana pırlantalar gönderdi dedi. Bunu bana söylüyor.
Vay puşt oğlu puşt. Demek boyadı Nermin bacının gözünü. Şerefsiz köpek.
Şu, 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 şu ve şunlar.
Çok iyi bir seçim yaptınız gerçekten Ender Bey. Başka bir arzunuz var mı efendim?
Hayır, bunlar. Siz bunları hazırlayabilirsiniz.
Peki efendim.
Bir saniye. Şunu ayrı hesaplayın. Nermin bir tanem.
Efendim?
Umarım artık ciddi olduğumu anlarsın. Ailemin karşısına bu yüzükle çıkmanı istiyorum.
Paşam, onlar orada daha çok incitip acıtmaz mı içini?
Acı mı dedim bana? Abi, benim bundan sonra tek bir hesabım var. Yaşamak için tek bir hesap. O da kervancıoğullarıyla.
Senin hesabın benim hesabım paşam. Gel şuna ikimizin ortak hesabı diyelim ha. Ha? Öyleyse içelim.
Heyecanlı mısın bir tanem bizimkilerle tanışacağın için?
Annenle tanışmıştım zaten.
O başka. Şimdi esas nasıl şaşıracak seni böyle görünce? Tanıyabilecek mi bakalım?
Benim canımı aldı abi onlar. Hayattaki tek varlığımı aldılar. Hesabını soracağım bunun.
Hesap soracağım diyorsun da baba nasıl? İmparatorluk gibi adam bunlar ya.
Yıkılmamış imparatorluk var mı abi tarihte? Ha? Elbet bir yolu vardır.
Canımı aldılar benim, gülümü aldılar. Soracağım hesabını.
Kahve dünyanın adaleti bu paşam. Paran varsa, gücün varsa kimseye hesap vermezsin. Ne yapayım? Bu dünyanın düzeni bu.
Hesap günü elbet gelir abi. Bakma sen. Günü olur devran döner. Herkesin vereceği bir hesabı, herkesten de hesap soracak biri her zaman vardır. Bana soruyordu o şerefsizler, korktuğum bir şey var mı diye. Hayatta kaybetmekten korktuğum tek bir şey vardı. Onu da çekip aldılar elimden. Bundan sonra onlar düşünsün önümü.